Video çekmeyi durdurun. Arama pencere. En son eklenen C, C, Chrome uygulamaları, C, Chrome uygu, büyük, YouTube. Bölme. YouTube pencere, YouTube. Banner, rehber, düğme. Gezin, ara, search, ara, birleşik düzenleme, açılan pencere içeriyor. P, T, P, T, T, boşluk, P, P, dokuz, dokuz, bir, bir. YouTube. Banner, rehber, düğme, tara. P P yeni bölüm on bir çıt çıt keseriz çizgi film düşleri, başlık düzeyi, bağlantı, P P yeni bölüm, tarayıcıyı durdur, işlem, bağlantı, P P yeni, tamam.
Öğretmeniyim. Gökyüzü gibi. Üzerine de beyaz bulutlar koydum.
Çok güzel olmuş Pepe. Ne güzel bir düş kurmuşsun.
Bu da benimkisi. Ben yeşile boyadım. Sanki yeşil bir ağaç gibi. Üzerinde de kırmızı elmalar var.
Seninki de harika Zeze. Aferin sana.
İşte bu da benimkisi.
Seninki de harika Zeze. Aferin sana.
İşte bu da benimkisi.
Seninki de harika Zeze. Aferin sana.
İşte bu da benim elmalar var.
Seninki de harika Zeze. Aferin sana.
İşte bu da benimkisi. Elmalar var.
Seninki de harika Zeze. Aferin sana.
Pa,
İşte bu da benimki. Elmalar var.
Seninki de harika Zeze. Aferin
pa,
sana.
İşte bu da benimkisi. Sapsarı yaptım. Çünkü bu bir güneş.
<laughs> Aferin Bibi. Güneşin harika olmuş canım. Siz bu tahta misket boyama konusunda gerçekten çok başarılısınız çocuklar.
Aa.
Hadi birer tane daha tahta misket boyayın. Ben hemen geliyorum.
Hmm, ben tahta misketlerden bir tane renkli top yapacağım. Ben de tahta misketten kaskımın aynısını yapacağım.
Kamera pencere, video çekmeyi durdurun.